Onlar, bu toprakların en zor şartlarında büyüdüler. Okul tatil edildiğinde ellerinde kitap yerine, dağların sert rüzgarları ve hayvanların sorumluluğu vardı. Büyüdüler. Tıpkı bir ağacın köklerini bırakıp, güneşin peşinden uzaması gibi, metropollerin ışıklı caddelerinde yeni bir hayat kurdular. Evlendiler, çocukları oldu. Onlar, çocuklarının o tozlu yolları yürümesini istemediler. Köydeki yaşam, uzaktaki, neredeyse unutulmuş bir anıya dönüştü. Ta ki o gün gelene kadar. Emeklilik, koşturmaca bitince, büyük şehrin uğultusu da anlamını yitirdi. Artık zaman boldu. Ama o boşluk, o boşluk, eski bir melodi gibi çalmaya başladı. Çevre yıl bağlar zayıfladı. O kocaman evlerde, yalnızlık ağır geldi. Akla o zaman geldi, köy. O temiz hava, o samimi insanlar. Dönmek istediler. Ama artık yaşlıydılar. Torunlar şehirde, okul ve düzenleri oradaydı. Köye gitmek artık bir tatil değil, imkansız bir proje gibi görünüyordu. Peki, bu kadar çok insan aynı duyguyu yaşıyorsa, bu kocaman bir toplumsal yara değil mi? Köyün öğretmenleri, doktorları, avukatları, köy onlara, onlar köye nasıl geri dönecek? Çözüm basit. Bağları koparmamak değil, bağları yeniden örmek. Sadece ziyaret değil, katılım şart. Hafta sonları, kısa tatillerde, birinci, köy evlerinizi restore edin. İkinci, çocuklarınızı yanınıza alıp anılarınızı onlara anlatın. Üçüncü, mesleki deneyiminizi köye taşıyın. Bir öğretmen köy okuluna destek olsun. Bir doktor yaşlılara sağlık kontrolü yapsın. Bir avukat hukuki destek versin. Çocuklarımızın köklerini bilmesi, bizim en büyük mirasımız. Köye geri dönüş zor olabilir ama köyü hayatınızın bir parçası yapmak imkansız değil. Unutmayın, köyün belleği sizin hikayenizdir. Sen de bu hikayenin bir parçasıysan, yoruma köyünün adını yaz. Ve ilk fırsatta, o tozlu yollara tekrar bas.